Sevgili izleyiciler, Kolombiya Devlet Başkanı Ivan Duque'nin bulunduğu bir helikopter silahlı saldırıya uğradı. Duque saldırıdan sonra suçlulara boyun eğmeyeceğiz dedi. Başkanlık helikopterini kimin hedef aldıysa henüz bilinmiyor.
Lo cierto es que es un atentado cobarde, donde se ven impactos de bala a la aeronave presidencial.
Korkakça bir saldırı bu. Kurşun izlerini helikopterin üzerinde görebilirsiniz.
Kolombiya Devlet Başkanı Ivan Duque helikopterine yapılan silahlı saldırıyı bu sözlerle kınadı. Kolombiya Hava Güçlerine ait helikopter Devlet Başkanı Duque, Savunma ve İçişleri Bakanları ve bir eyalet valisini taşıyordu. Üst düzey yetkililer Venezuela sınırında uyuşturucu ticaretinin yoğun olduğu Catatumbo eyaletinde bir etkinlikten dönerken saldırıya uğradı. Kolombiya hükümeti kurşun izlerinin görülebildiği bir video paylaştı. Devlet Başkanı Duque saldırıdan sonra bir video mesaj yayınladı. Suçlularla mücadelede taviz vermeyeceğiz dedi.
Una vez más,
Bir kez daha hükümet olarak uyuşturucu ticareti, terörizm ve suç örgütleriyle mücadelede bir an olsun taviz vermeyeceğimizi söylüyoruz.
un solo día.
Saldırıyı hiçbir grup üstlenmedi. Ancak Kolombiyalı yetkililer silah bırakan Kolombiya Devrimci Silahlı Güçleri FARC'tan ayrılan bir grubun ya da isyancı Ulusal Bağımsızlık Ordusu'nun sorumlu olabileceğini açıkladı.